Evet Sayın Kütahyalı, Cumhurbaşkanı Erdoğan Malezya, Endonezya ve Pakistan ziyaretlerinde bulunacak. İlk durak Malezya oldu. Ekranlara getirdik detaylarını.
Evet. Şimdi Malezya, Endonezya ve Pakistan. Üç tane büyük Asya ülkesi, üç tane büyük İslam ülkesi. Üçünün de dehşetengiz nüfusları var. Endonezya dev, Pakistan ayrı dev, Malezya'da. İktisadi olarak en ileri olanı Malezya'dır. İkinci sırada Endonezya, üçüncü sırada Pakistan gelir. Enver İbrahim ya da onların dilindeki diliyle Malezya'da Anwar İbrahim, Enver İbrahim bizim Türkçe şeysi. Çok eski bir Malezyalı politikacıdır. Gitmiştir, gelmiştir, hapis yatmıştır vesaire ve temelde o da Müslüman politikacı, yani İslami duyarlı, kuvvetli politikacı olarak bilinir. Tayyip Erdoğan Türkiye'de bilindiği gibi. Benzer ekollerden gelen iki insandır. Ve Enver İbrahim, Anwar İbrahim diğer deyimle, bakın adeta Tayyip Erdoğan'ın İslam dünyasının lideri gibi karşılıyor. Bu inanılmaz bir başarı Türkiye için. Yani çok şaşırtıcı bir şey. Yani bizim Malezya'ya falan doğru düzgün iletişimimiz yoktu. Bir rahmetli Erbakan Hoca giderdi. O zaman da Türkiye'nin bir gücü yoktu falan filan. Bu inanılmaz bir seviye. Bu Türkiye'nin dünyadaki işte Suriye'deki başarısı, silahlı kuvvetlerdeki daha doğrusu silahlı silah sistemleri güvenlik başarısı. Bir de Tayyip Erdoğan'ın savunma sanayindeki başarısı ve Tayyip Erdoğan'ın dünyaca ünlü bir lider olması.
Savunma sanayi.
Yani dünyaca ünlü bir celebrity ve tabii Türkiye'de de mutlak gücü olması, o da da ayrı bir olay.
Aslında gelinen noktayı da gözler önüne yine seren bir görüntü.
Gerçekten Malezya'da, şimdi göreceksin Endonezya'da da Pakistan'da da benzer şeyler olacak. İşte Arap dünyasında yine Osmanlı geçmişinden kaynaklanan bir doğal kompleks vardır. Yani kardeşim işte Mısır bile eskiden bizim vilayetimiz. Kahire'ye vali atanıyordu. İskenderiye'ye vali atanıyor. E şimdi onlar aynı gözle bakamayabiliyorlar. Çünkü diyorlar ki eskiden işte Osmanlı burada yönetiyordu. Endonezya, Pakistan, Malezya'da Türkiye'ye öyle hiçbir kompleks yoktur. Gerçekten çok öncü bakarlar. Tayyip Erdoğan oralarda çok sevilir. Yani ben Amerika'ya gittiğimde, İngiltere'ye gittiğimde eğer şoför Endonezyalı, Malezyalı, Pakistanlıysa adeta Tayyip Bey'e hani böyle tutkundur diyelim. Hatta tapar demeyelim de hep öyledir. Standart Erdoğan, Erdoğan. Hatta kızar bazı Türk şeyler geldi, bazı Türk müşteriler geldi laf etti falan, nasıl laf eder <laughs> falan diye. Dedim sen öyle deme falan. <laughs> Hep konuşmuşumdur. Anladın mı? Yani bilmezler. Çünkü onlar
Siz de başkalarıyla konuşmaktan aslında biraz analiz etmekten hoşlanıyorsunuz.
tamam analiz ederim. Çünkü şimdi orada tabii kendi ülkelerinde de böyle güçlü, dünyada sözü geçen bir lider isterler. O hakikaten şu an bir tek Türkiye'ye mahsus bir şey. Yani Tayyip Erdoğan'ı sevin sevmeyin, oy verin vermeyin, beğenin beğenmeyin. Hakikaten dünyaca ünlü bir isim şu an.